Hadid suresinin 20. ayetini okuyalım. Hadid suresinin 20. ayeti. İ'lemû, bilin, Allah buyuruyor. Ennemel hayatü dünya, dünya hayatı la'ibun ve lehvun, oyundur, eğlencedir. Ve zinetun, ve süstür, dekordur. Ve tefâhurun beynekum, sizin aranızdaki övgü meselelerindendir. Ve tekâsurun fil emvâli vel evlâd, mal ve çocuk konusunda yarışmaktır. Ayetin bu bölümü hepimizi tefekkür etmeli. Ayet ve tekâsurun fil emvâli vel evlâd. Mal ve çocuk konusunda bir yarıştır, çokluk yarışıdır diyor. Bu ayeti nereye koyacağız bilmiyorum. Çünkü mal konusunda yarış var da çocuk konusunda tekalül diye bir madde var. Çocuk olmasın diye yarış var. Demek ki cahiliye kafasına rağmen adamlar çocuk konusunda bizden daha iyiymişler. Böyledir. Kemeseli gaysin a'cebel kuffâre nebâtuhu. Bu bir yağmura benzer ki çiftçi o yağmuru görünce mutlu olur. Çünkü bitkisi yeşerecek topraktan. Sümme yehicu feterahu musfarran sümme yekûnu hutama. Sonra kurur o toprak ve saman haline gelir. Dünya hayatının örneği. Ve fil ahiret azabun şedidun. Ahiret deyince de şiddetli bir azap ve mağfiretun minallah ve Allah'tan bir mağfiret ve ridvanun ve Allah'ın razı olması vardır. Ahiret de üç şeydir. Ya Allah'ın azabı, ya mağfiret ve rızası. Üç şey sizi bekleyecek ahirette. Bu tarım sonuçlarına göre yağmur geliyor da yeşeriyor ya, Allah imanla sizin kalplerinizi yeşertti. Bu yeşertmeden sonra nasıl davranacaksınız, ne edeceksiniz? Bunu kendiniz, herkes bulacak.